Herkes kendi atasını savunacak tabii ki. Herkes kendi dedesini savunacak. Ama ben bir Müslüman olarak ecdadıma sövdürtmemekle mükellefim. Çünkü ben yarın kalktığımda hesaba o dedelerim de bana hesap soracak. Ulan diyecek Halil biz burayı fethettik, çadırlarda yaşadık. İslam'a sövsünler diye mi bu çileyi çektik? Şimdi Taksim'de Ezanı ıslıklayan mı erkek erkeğe öpüşen mi sokaklarda içki gırla içilen meyhaneler mi Fatih'in şehrine bak. İslam'ın merkezi payitahta bak. Sen de mesulsün bundan. Sustuğun için, yalnız safta durduğun için, İslam düşmanlarını desteklediğin için kim varsa karşında durmak zorundasın. Allah bu memleketi İslam düşmanlarından muhafaza eylesin. Kafirlerden muhafaza eylesin. Amin. Münafıklardan muhafaza eylesin. Amin. Hatta ve hatta ya Rabbel Alemin bizdenmiş gibi görünüp de bizi yıkmak isteyenlerden muhafaza eylesin. Amin. Kafirle savaş kolay, münafıkla savaş kolay ama dibindeki adama kendini korumak çok zor. Önce biz olacağız, adam olacağız, birlikte olacağız. Müslümanlar helele ele olacak. İsmine politikacı denilen Bazılarının İslam'a saldırılarına cevap verdim. Sınırlarımı aşarak cevap verdim. Benim normal şartlarda vermemem lazım. Memurum ya ben. Memurum ama önce Allah'ın kuluyum ben. Benim kulluğum Muhammed Mustafa'nın ümmeti olmam Aleyhissalatu vesselam memurluğumun önündedir. Kim Allah'a, kitabına, peygamberine, İslam'a ve ahkamına laf söylerse ben ona cevap vermekle mükellefim. Birincisi Müslümanım. Bu hepinizin görevi ha? He? Hepinizin görevi bu. Benim bir tık daha fazla görevim. Niye? Allah beni buraya çıkarmış. Ben çıkmadım buraya. Hasbel kader. Bir gayretle göstermedim. Okudum sadece ben. Hasbel kader buraya çıkarttı Allah. O zaman benim bir tık daha fazla konuşmam lazım. Allah müminlerin kalbine bir muhabbet vermiş bize karşı kalabalıkları önümüze koymuş. O zaman bir tık daha fazla konuşmam lazım. Ben sadece İslam'a saldıranlara cevap verdim. Mesleğine bakmaksızın. Şarkıcı olur, gazeteci olur, efendim politikacı olur. Umurumda da değil. Bunu yaptım. Ha, ben İslam'ı savunurken, Muhammed Mustafa'nın izzet ve şerefini müdafaa ederken herhangi bir partinin, siyasetçinin damarına basmışsam o benim siyaset yaptığım anlamına gelmez. O siyasetçinin İslam'a saldırdığı anlamına gelir. Ve son nefese kadar da bunu yapmaya devam edeceğim. Bununla ilgili başıma gelmeyen kalmıyor benim. Umrumda da değil. Umrumda da değil. Ama bizim birinci görevimiz, birinci mesuliyetimiz bu dini yaşamak olduğu kadar bu dini savunmak ve müdafaa etmek. Siz unuttunuz mu ya? Peygamber Aleyhisselam'a ok atılıyor, havada ok geliyor da Hazreti Talha elini uzatıyor. Oka aman Peygamberime gelmesin diye. Nerede şimdi o Müslümanlar? Şimdi sabah akşam Peygambere ahkamına küfrediliyor. Peygamber Aleyhisselam'ın yaşadığı döneme ne diyoruz biz? Gül devri diyoruz. Ama biri çıkıp mesleği ne olursa olsun orta çağ karanlığı diyorsa haddini bil ulan demek bizim görevimiz. Biri çıkıp ecdadımıza saldırıyorsa Kes ulan otur aşağı demek bizim görevimiz. Amin. El Fatiha.